Açı nasıl?
Bence inanılmaz iyi.
Işık kaçıyor. Güneş kaçıyor.
Bugün güneş yok.
Evet, güneş yok bugün.
Çok iyi değil mi?
Günaydın.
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 Nasılsınız?
Hasta.
Aa, dün sağlamdın.
Evet, yavaştan hasta oluyorum şu anda.
Nasıl oldu?
<laughs> Nasıl?
Nasıl hasta olmayı başardın?
Ama bademciklerim acıyor ya sadece. Bademcik. Tek problemim bademcik. Başka hiçbir problemim yok.
Peki bademciklerinin hasta olması için ne yaptın?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bir şey soracağım. Bademciğe niye bademcik diyorlar? Bademe benziyor diye mi?
Görmedim ben bademciyi.
Ben de aynada böyle aa yapıp baktığımda görüyorum sadece.
Bademe benziyor mu gerçekten?
Şiştiğinde görüyorum bademciklerimi.
Tamam, görmüşsün işte. Benziyor mu bademe?
Hayır. Ama şişkin hali benzemiyor. Belki inik hali benziyordur.
İnik halim benziyor diyorsun.
Bilmem.
İnik haline de bir bakman lazım o zaman.
Ama bademcik diyor. Bademin küçüğü olması lazım. Cik.
Bunu bir şey yapalım.
<laughs>
Bunu soralım mı insanlara?
Bunu bir doktora soralım ya.
Çalışırken mesela konuşuyorsun ya böyle insanlarla. Orada bir baktın doktor, hemen yapıştır.
Aynen. Pardon, bademciğe niye bademcik deniyor? Bademe mi benziyor?
Ama doktor da TDK'ya sor falan diyebilir.
Der mi?
Ya da doktora şeyi sormak.
Ayıp ama demez ya.
Evet.
Ayıp ya demez.
Yok yok diyebilir, doğru.
Niye ayıp olsun abi? O mu koydu adını?
Doktora şeyi sormak lazım. Sizce bademcik bademe benziyor mu? Yu sormak lazım.
Bak o olabilir. O biraz yorum gerektiriyor ya.
Aynen. O çünkü tecrübesine de dayanıyor.
Mesela şey de diyebilir. Bana göre benzemiyor. Hadi bakalım.
Ha. Kime göre, neye göre?
Bir de
Bence fasulyeye benziyor diyecek mesela.
her doktor da soramazsın şimdi onu.
<laughs> Tabii.
Yani atıyorum dermatoloji falan hani böyle anladın mı?
Aynen.
Ha tabii.
Hani bakmamış yani <laughs> ağzının içine.
Ah. <laughs> Aynen.
Hani gidip ona sormak olmaz yani.
Hiç alakası yok. Doğru.
Ama hayatında bir kere bakmıştır belki.
Hayatında bir kere bak.
Bilmiyorum, o tıp biraz garip ya. Hani giriyorsun, her şeyi görüyorsun, sonra
Şey
Ya ama mesela şimdi biraz sakız bir adam olsam, böyle yapışacak olsam, gittim dermatoloğa sordum.
ayrılıyorsun falan ya bir şeyler. Bilmiyorum. Olabilir.
Dedim ki sizce bademcik bademe benziyor mu? Bilmiyorum, görmedim dedi. KBB'den kulak burun boğazdan arkadaşınızı bir arar mısınız? Çok merak ediyorum desem o bana bir yol açabilir belki.
Ve bence o seni direkt sevk eder KBB'ye.
<laughs> O da olabilir. Aynen.
Kendin git yani, <laughs> tamam mı?
Aynen.
O neden oradaki bir arkadaşını arıyor ki?
Peki gidip şey yapmak çok kötü değil mi ya? Doktora gidiyorsun. Ya ben hasta değilim. Sadece bir soru sormak istiyorum size. Bademcik bademe benziyor mu diye sormak haksızlık gibi biraz.
sen yapabilirsin gibi ya bunu.
Yapılabilir.
Bence suç kanka. Yani değilse de suç olmalı.
Tabii suç olmalı, doğru.
Suç olmalı. Değilse de suç olmalı yani.
Hak yiyorsun orada.
Ki bu arada böyle birçok insanda ben gördüm hastanede. Gerçekten girip sadece soru sorup çıkan insanlar da var.
Ben de çok gördüm ya.
Var.
Ama doktor mutlu oluyor da olabilir o sırada.
Abi o konu doktorun mutluluğu değil ki oradaki konu.
Hiç sanmıyorum abi.
Yani arkadaki hasta önemli olan. <laughs> Doktorun orada keyfinden dolayı biz gitmiyoruz yani hastaneye.
Ama şimdi doktor da insani şartlarda yaşamıyor. Her 4 dakikada bir hastaya bakmak zorunda ya. Arada böyle iki gerizekalı gelse doktor da oh bir nefes aldım ya der yani.
Ve bence daha çok sinirleniyorlar.
Bence de yani.
Çünkü işini yapıyor orada.
Ben olsam sinirlenirdim abi.
Bir de işi şey değil yani, atıyorum ne bileyim böyle manifaturacılık falan değil yani, çok hayati bir meslek yapıyorlar ya.
Ya
Bu arada manifaturacılardan özür diliyorum. <laughs>
<laughs> manifaturacı varsa lütfen alınmasın ama.
Hayır, o da çok hayati bir meslek. <laughs>
Nereden aklıma geldi hiç bilmiyorum.
Ya.
Manifatura ne abi?
Ama manifatura nereden geliyor? Hadi bunu konuşalım. Para faturadan mı geliyor manifatura?
Bilmiyorum.
Manifatura ne demek abi?
Hiçbir fikrim yok.
Bu arada <laughs>
Oğlum herhalde son 10 yıldır kullanmadığım bir kelimeydi. Bir anda beynimin neresinden çıktı da onu anladın mı?
Zaten muhtemelen yanlış kullandın.
Of çok.
Niye?
Manifatura gibi bir şey olmalı.
Manufatura mı?
Öyle bir şey olması lazım ya.
Ama söylerken manifatura denmiyor mu?
Aa, manu mu?
Ya tam yazılışını bilmiyorum da.
Manufatura. Manuel'den mi geliyor manu acaba?
<laughs> Hayır ya.
Yo doğru işte manifatura.
Ya. Manifatura mı?
Manifatura ya.
Evet abi beni burada şey
O zaman aa.
Çarşısı var abi.
yapıyorsun.
O zaman bir dakika.
Manifaturacılar çarşısı.
O zaman bir dakika. Benim tabelasını gördüğüm yer yanlış <laughs> yazmış.
Ha şöyle bak manufaktur diye bir şey varmış.
Ha.
O ne ya?
Ama bizimki manifatura. Biz başka bir yerdeyiz yani.
Allah Allah. O zaman tamam, benimkinin tabelası yanlış.
Peki manifaturacıyla muhasebeci aynı şey değil mi? Benim cehalliğimi manifaturacılardan yine özür diliyoruz.
Kanka manifatura bir parayla alakalı bir şey değil.
Ne hocam?
<laughs>
Fatura varsa para nasıl yok ya?
Bunun bu arada şeyine bakacağım ya, etimolojisine bakacağım. Bunu yayında şey yaparız, alta yazarım muhakkak da. Manifatura eşyası satan kimse.
Oha.
Yani direkt olarak.
Şimdi manifatura eşyası nedir?
Ha eşya. Manifatura nedir?
Hadi bakalım.
Buyurun.
Var mı bir tahminin?
Manifatura. Büyük ihtimalle antetli kağıt gibi bir şeydir o ya. Böyle fatura matura bir
Hayır ya.
Tamam.
şeydir.
Böyle kumaşlı bir şeydi.
Kumaşlı mı?
Evet.
İşte bak bir şekilde Denizli'ye kayan bir şey tamam mı? Yerleşim hani Aydın'da.
Aydın, annem Denizli oğlum.
Kanka ben de ha bak oradan.
Hayda buyurun.
Kanka ben de Denizli oğlum direkt tekstilin içinden geliyoruz.
Ne abi peki?
İşte kumaş, bez.
Kuma.
Ama hani top top kumaşlar falan var ya kanka gidiyorsun gittin kemer altına falan böyle işte bezler mezler kocaman rulo.
Ha. Oha benim aklımda çok farklı bir şey canlanmıştı. Abi ben sadece çarşısını biliyorum. Manifaturacılar Çarşısı.
Tam oraya git. <laughs>
Böyle bir isim var bende sadece.
Hayır, adam bir de faturayı money
Evet.
Aynen money.
ile bağladı.
<laughs> Abi.
Money'i para zannediyor adam. <laughs>
<laughs> Bir de mantıklı olan o zaten.
Abi çok iyi ya. Bak bu da günün bilgisi olsun.
Evet.
İnanılmaz.
Mükemmel.
Gerçekten çok iyi. Ya dün şey düşündüm. Bir süredir ben veterinere gidip geliyorum ya işte Keke'nin sağlık probleminden dolayı.
Ama veterinerlik de çok hayati bir meslek bu arada.
Abi en sonunda evet tabii canım o da can yani direkt.
Evet.
Abi orada şöyle bir durum oldu. Şimdi en son işte terliğimi yediğini anladık tamam mı? Ama haftalarca şu sorunu çözemedik falan.
Hı hı,
Oradaki noktada şey kediler hani daha sonra hayvanlar konuşamıyor ya. Hani ağız olsa der ki ben terlik yedim bunu çıkardım falan der biter yani konu.
hı hı. Aynen şu
Şimdi böyle bir şey yaşanınca aklıma şöyle bir şey geldi. Bunu sana sormak istiyorum Tolga.
nedir abi?
Bir tane hakkın oldu. Hangi hayvan türüyle konuşmak isterdin? Yani iletişim kurmak isterdin.
Hı
Ama tek tür olarak söylüyorum. Mesela kedi diyebilirsin. Hani Scottish demek yok, cins yok.
hı hı. Ha tamam.
Dünyadaki herhangi bir hayvan olabilir.
Ya Ben filleri çok seviyorum. Filleri cidden çok seviyorum bu arada.
Fillerle mi konuşmak isterdin?
Fillerle konuşmak isterdim ya. Fillerle konuşurdum.
Ne anlatırdın onlara?
Peki hayat...
Ben merak ediyorum biraz.
Onlar bana anlatacak yani. Ben zaten hep konuşuyorum.
Tamam canım, iletişim kuracaklar, oturacaklar, sohbet edecekler. Hani ondan artık tabii.
Bir çay içerler.
Ha bir de ne konuşurdun ki? Hani atıyorum sen ekonomi konuşsan ona ne ki? Hani o anlamaz.
Tabii doğru. Ama mesela ortak noktalarımız var fillerle ya. Mesela şöyle ki onlar da aile hayatına önem veriyor insanlar gibi.
Ne gibi?
İşte içlerinden birisi öldüğünde cenaze yapıyorlar. Kendi aralarında bir tören yapıyorlar.
Evet, tamam.
Ölü bir hayvan gördüklerinde işte ölüye saygı duyuyorlar, gidiyorlar.
Doğru.
Onun çevresine toplanıyorlar falan. Bu farklı bir hayvan da olsa. Böyle bir şey yapabiliyorum ya, bağ kurabiliyorum.
Peki şey yapar mıydın?
Bir de hafızaları falan çok güçlü ya.
Peki hani aileler dediğinde örnek veriyorum. Sen de ileride gittin, aileni aldın. O filin ailesiyle oturur musun?
Hı.
Aile gezmesine çıkar mısın? Ya artık iletişim kurabiliyorsun yani.
Daha daha nasılsınız?
Bütün şey senin ama hayatında kaç defa fil gördün ve iletişim kuramadın.
Hiç hiç fil görmedim.
Ya bu işte sıkıcı.
Nasıl ya?
Abi hayvanat bahçesine hiç gitmedim.
Aa,
Abi tamam da şimdi
Nerede göreceğim abi fil?
doğru.
fille iletişim kurabilme özelliğim var ve daha önce hiç fille karşılaşmamışsın.
Evet.
Zaten hani günlük hayatta da karşılaşabileceğin nokta bence az.
Yok.
Sen ne düşünüyorsun? Sen hangi hayvanla konuşurdun?
Ben kedi falan derdim ya. En azından sokakta mokakta görüyoruz.
Her yerde var diye düşünüyorsun.
Her yerde var.
Ben de ilk öyle bir düşünceyle ilerledim. Bana dedim kedi çok fazla bir süreden sonra hani hayatıma çok fazla kalabalık almış olacağım diye. Ya uçan yani ya kuş ya da balık. Çok merak ediyorum.
Balık.
O su altındaki şeyi çok merak ediyorum ya.
Ama şey balıkların mesela böyle hafızasıyla ilgili hani çok kısa diyorlar ya mesela.
Evet.
Oğlum iletişim kuracağım. Beni hatırlamasın. Daha sonra tekrardan şey yaparım.
Ama hafızası ne kadar ki acaba?
Sürekli tanışıyorsunuz mesela aynı balıkla.
Abi nasılsın?
Abi gider. Ya, abi atıyorum yakaladım.
İyi.
Tam yemeden önce zaten beni unutacak zaten.
Ha bir de yiyeceksin iletişimde olduğun
Hani.
Ha.
hayvanı.
Oha.
<laughs>
Oha çok canice abi.
Oğlum iletişim derken oğlum <laughs> iletişim kurdun derken anlatıyorsun.
Evet ya.
Orada değil. Su altında ne oluyor mesela?
Tam
Anlatıyor olman.
Anlat.
Yani.
yiyeceksin Uğurcan abi yeme beni falan dedi. Yalvarıyor sana böyle.
Yok
<laughs>
Ama balığı yiyorsun abi.
abi olur mu öyle şey ya?
Balık yediğin bir besin yani hayvan yani.
E koyunla da konuşmak isteyebilirdim.
Konuşabilirsin abi. Ben sana sordum. Ya gidip bana çekirge de diyebilirsin yani bana.
Hayır yani niye abi niye yiyeceğin hayvanla konuşuyorsun? Yani, tabii niye yiyeceğin hayvanla konuşuyorsun?
Hayır ben mesela bir hayvanla iletişime geçmeye başlasam artık onu yemekten vazgeçerim ya.
Ben utanırım konuşmaktan.
<laughs>
Yiyorsam. <laughs>
Ben seni şimdi yiyeceğim falan diye. O zaman bir de size soru soruyorum. Siz de hangi hayvanla konuşmak istediğinizi yazın arkadaşlar. Buna bağlı olarak eğer bunu istemiyorsanız bir özellik daha var. Bunu da sonraki videolarda tekrar size soracağım. Takipte kalın, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.